Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle birlikte ek, kök, gövde konusuyla ilgili soru çözümü yapıyoruz. Gövde nedir diyenleriniz olabilir. Ee, hemen bahsedeyim arkadaşlar. Çok kısa. Bakın mesela bir kelime düşünelim. Çiçek, çilik. Tamam mı? Kelimem ne? Çiçek mi? E, çiçek benim köküm mü? Evet, burası kök. İlk yapım eki alan hali de gövde. Yani çiçekçi, burası gövde. Tamam mı? Yani ilk yapım eki almış haliyle birlikte artık ne oldu? Gövde oldu. Çünkü kök halinden çıktı. Tamam mı? Ağaç gibi düşünün. Ağacın kökleri, toprağın altındaki kısmı, gövde, toprağın üstündeki kısmı, daha sonraki ekler de dalları. İşte yapım eki, çekim eki vesaire, geri kalanı da dalları. Lik dediğimiz zaman artık bunlar da dal kısmına giriyor, tamam mı? Kök, ek yani kök, gövde ilk yapım eki almış hali. Yapım eki almak zorunda. Yapım eki almazsa direkt kökten işte e, köke ek gelmiş demektir arkadaşlar, tamam mı? Mesela çiçekler deseydi bu kelimede gövde yok. Sadece kökten oluşmuş. Kök ve çekim ekinden oluşmuş. Eğer gövde olacaksa mutlaka bir yapım eki alması gerekiyor, tamam mı? Mesela bu kelimem ne? Çiçekçilik gövdeden türemiş. Çünkü gövdeden sonra, yani çiçekten çiçekçi ya, çiçekçiden sonra tekrar yapım eki almış. Tekrar türediği için bu gövdeden türemiş bir kelime. Tamam mı? Şimdi sorularımızı e, görelim. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ek kullanılmamıştır? Bakalım. Balkonda. Kelimem ne? Balkon mu? Daha ne? Bulunma hali ekim değil mi arkadaşlar? Bulunma hali eki. İşledik değil mi? Belirtme hali eki, bulunma hali, ayrılma hali eki, yönelme hali eki. Daha D benim bulunma hali ekim. Bir çekim eki var. Tatlı. Bu tatmaktan tatlı değil mi? Tat. Değil mi? Lezzet. Tattan tatlı. Lığli yapım ekini almış mı? Yani şu an gövde halinde, anlaştık mı? Kök, tattan tatlı, tatmaktan fiil kökmüş. Fiilden isim olmuş. Tatlımak diyemediğim için fiilden isim yapan yapım eki. Bursa'yı da eledim. Köyden kelimem köy, köküm. Denle ayrılma hali eki, çekim eki almış. Çiçek, bakın yalın. Şurada da gördük değil mi? Çiçek, yalın. Herhangi bir ek almamış. Dolayısıyla cevabım Denizli. İkinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kök ve eklerine yanlış ayrılmıştır? Bakalım. İyiden iyimek isim. İyiden iyilik, iyilikten iyilikten. İyilik değil mi? Lıklik yapım eki. İyiden iyilik olmuş. İyilikten de ten ayrılma hali ekini almış. Bilgisiz demiş. Bilmekten değil mi? Bilmek kökü, bilmekten bilgi. E, bilgiden bilgisiz olmuş mu? Doğru.
Kalemlikler. Bakalım kalem. Evet, isim köküm. Kalemden kalemlik, kalemlikten kalemlikler. Burada da herhangi bir sorun yok. İşçilik. Hayır, bakın burada bir yanlışlık var. İşten işçi olacak. İşçiden işçilik. Tamam mı? Lik yapım ekini ayrı ayırmış. İşçilik demiş arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Cevabım Deniz'de. Bir diğer soruma bakıyorum. Üçüncü sorum. Numaralanmış cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük kök halinde değildir? Yani gövde halindedir. Ne dedim? Bir tane yapım eki alması gerekiyor. Genç kök. Binası. E, binadan binası. Burada çekim eki var. Yapım eki alması lazım. Tamam mı? Kirli. Hmm. Bu kirden kirli değil mi? Kir. Normalde köküm kir. Kirden kirli mi olmuş? Liyalı'yı benim yapım ekim ya lığ. Kirden kirli olduğu için işte burası gövde arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. Üzümlerden, e, üzüm kökümler çekim ekimden de çekim ekim, çoğul ekim, ayrılma hali ekim. Yapım eki alması gerekiyor. Dördüncü soruma bakıyorum. Bu şiirde geçen aşağıdaki kelimelerden hangisi ek almıştır? Ee, uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Ben sadece şunlara bakacağım arkadaşlar. İnce, inmekten ince değil yani zaten kökü ince. Uzun, uzun arkadaşlar uzun da ek almamış, kökü bu. Gece almamış. Yoldan yolda değil mi? Yol aslında. Yoldan yolda, yoldadan yoldayım, ben yoldayım. Çekim eki almış arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Bursa. beşe bakıyorum. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü parantez içinde yanlış verilmiştir demiş. Suluklarımız, e, kökü suluk mu? Hayır, sudan suluk değil mi? Bulduk bile yanlış. Cevap Adana. Saçlarını, evet köküm saç, taşlı, kökü taş, taştan taşlı. Sınıfta kökü sınıf. Cevabım Adana. Altıncı soruma bakıyorum. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin köküne makmek mastar eki getirilebilir? Yani hangisi fiil? Tuzmak diyebiliyor muyum? Tuzdan tuzlu ya. Tuzmak diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. İsim kök. Sesmek, sessiz, sesten sessiz ya. Sesmek diyemiyorum. Sevgiye. Bunun kökü ne? Sev değil mi? Sevmekten sevgi olmuş. Sevgiden sevgiye. E yönelme hali eki almış. Dolayısıyla arkadaşlar buna makmek getirebiliyorum. Yani fiil kök. Kökü fiil. Cevabım Ceyhan. Asırlık. Asır köküm. Asırmak diyemiyorum. Bu da isim. Cevabım Ceyhan. Tekrarlıyorum. Hemen bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi birden fazla ek almıştır? Bakalım. Pamuklu. Pamuktan pamuklu. Bir tane ek almış. Bir tane yapım eki. Saygı. Saymaktan saygı. Bir tane ek almış. Dağcılar. Dağdan dağcı. Dağcıdan dağcılar. Bakın ne yapmış? Bir de çekim eki almış. Yapım eki, çekim eki. Cevabım Ceyhan. Kaşarlı. Kaşardan kaşarlı. Bir tane ek almış.
Hangisi gövdedir? Yani bir tane yapım eki almıştır. Bakalım postadan postacı. Bu gövde. Cevap Adana. Tencere, kök, baharat, kök, yaprak, kök arkadaşlar. Üçüncü soruma geçiyorum. Ee, bu şiirdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi ek almıştır? Günler, günden günler, çoğul eki almış. Bahar, kök, çiçek, kök, meyve, kök. Cevabım Adana. Doğru mu? Larler benim neyim? Çoğul ekim. Dördüncü soruma bakıyorum. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ek kullanılmamıştır? Ek. Batıdan, danden ayrılma hali ekim mi? Kullanılmış. C'yi eledim. Günlerce, günden günler, günlerden günlerce ek almış arkadaşlar. A'yı da eledim. Ek kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Devam edelim. Terlikler, e, ter, terlikten terlikler arkadaşlar. Larler almış. Eledim. Odun, kökü zaten odun. Cevabım Bursa. Beşinci soruma geçiyorum. Aşağıdakilerin hangisinde bütün sözcükler ek almıştır? Hmm. Temizden temizlik olmuş. Halı almamış. Kökü halı. Çamurdan çamurluk. Havlu almamış. Kökü bu. Geçtim. Bilekten, bileğe takılan hani bilekten bileklik. Çalı almamış. Müzikçi falan. Çalı zaten kökü çalı. İnsandan insanlık. Evden evli. Dürümden dürümcü. Kuştan kuşlar. Çekim eki almış. Cevabım Denizli. Altıncı soruma bakıyorum. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü iş, oluş, hareket bildiren bir sözcük değildir? Yani hangisi fiil değildir? Fiiller iş, oluş, hareket bildirir ya. Bunlar süslü laflar arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Ee, vermekten vergi mi? Evet. Bunun kökü fiil arkadaşlar. Vermek, verilen o paraya vergi denir. Vermekten vergi. Dolayısıyla bunun kökü fiil. Olmaktan olgun. Geçtim. Evmek isim. Solmaktan solgun fiil. Dolayısıyla cevabım ne? Ceyhan.